Öncelikle selamlar, ben aludhx ve bugün sizlerle birlikte Case Planet'teyiz arkadaşlar ve bugün henüz bir bakiyemiz yok, yükleme yapacağız ve umarım güzel bir katlama yapacağız. Caseplanet videolarının vazgeçilmezi Kenan yine yanımızda. Kenan hoş geldin. Hadi bakalım. Deposit kısmına geliyoruz arkadaşlar. Eğer sizler de benim gibi sitede oynayacaksanız promosyon kodu kısmına gelip küçük ya da büyük harflerle fark etmeksizin aludhx yazıp Apply'a bastığınızda %10'luk bir bonus alıyorsunuz. Ben niye kullanamıyorum? Aludhx CS yazıyorsunuz çünkü bak. Bu hatayı yapmayın. Aynı hatayı ben bile yapıyorum. Ne kadar yüklerim Kenan? Ben kartla yükleme yapacağım. 118 mi yapalım? 120 yapalım. Bir kasa daha versin. Hatta 16 yapak. 16 daha ekleyelim. 135 yapalım. Şuradan da bir tane bedava kasa alalım. Nasıl lan? Heh, 1000 oldu. Bak 135 yaptık. 16 bedava kasa. 6 Frenzy case. Toplamda 24. Hadi 136 olsun. Bu ne oluyor böyle bilmiyorum artık. Saymayı bıraktım. Bak 17. 6 daha kaç yapıyor? 25 bedava kasa. Az değil. Bu arada 150 alıyoruz 36 verince. Hemen yükleme yapalım. Nasıl 23 mi yapıyordu lan? Evet arkadaşlar. <laughs> Ödemeyi yapıyoruz. Bakiyemiz hesaba geçiş yaptı. 149.90. Yani düz 150 diyebiliriz bence ya. Düz 150 diyebiliriz buna. Katlayacağız. Kaç kasaydı? 25 kasaydı değil mi? 23. 23 <laughs> kasa. Ben 25 kasaya taktım. Hemen bedava kasaları açalım. Abi Steam'den yazmayın bana ya. Yazmayın ya. Hemen şöyle gelelim. Ha, bu arada arkadaşlar eğer burada kasa hani şu kartları açacaksanız aludhx cs yazıp açabiliyorsunuz. Yine aynı kod. En sağ diyorsun bak. Eminsin. Yani bak oğlum ya. Dini yükleme yaptık ya. Ondan bizi mutlu edecekti. Gariban sevindirecekti ama. Şimdi şunları hemen hızlı hızlı yollayalım. İlk Frenzy Case'ten ne geliyor? Çöp. 3 cent de verme. Bakalım ikinci Frenzy Case. Güzel. Hadi be bir tane wow. Bu kötü oldu bak. Bir tane bıçak gelir mi ya? Bu çok kötü ya. 1.5 gerçi iyiymiş. Silver. Bu ne? 64. Son bu sanırım. Başka açamıyoruz diye biliyorum. Hadi oğlum yap bir güzellik. Yok yapmadı ve evet sonuncu. 17 tane bundan var. 17 az değil bu arada. Burası takılıyordu. Acaba düzelttiler mi? Yok burayı düzeltmemişler. Yok ya düzelmemiş. Hala takılıyor. Ya bazı şeyleri düzeltemiyorlar. Geçen mesela şeyi konuştum. Bu skin changer ekleme muhabbetini konuştum. Bir tane wow bulduk da 1.5. Çok da bir wow olmadı. Skin changer'ı yapayım derken siteden skin çekmeyi bozdular kanka. Skin çekemedim. Bunları hemen bir satalım. Ama geliştirmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Yeni site. Bir de bütün backend kodlarını falan filan kendileri yapıyorlar hani. O yüzden yani yavaş yavaş zamanla şu anki sistemi birazcık daha kalır ama iyileştirmeye çalışıyorlar. Evet arkadaşlar bugün sizlere bu görmüş olduğunuz AWP Exoskeleton'u hediye ediyorum. Bence gerçekten 10 numara 5 yıldız. Craft'ta çok hoş 4 tane uyumlu sticker var. Float'u yüksek ama yapacak bir şey yok. Bu görmüş olduğunuz AWP Exoskeleton'u kazanmak için yapmanız gereken şeyler yine aynı. Videoyu beğeniyorsun. Video ile alakalı güzel bir yorum bırakıp abone olup bildirim çanını açıyorsun. Ekstradan şu anda ekranda gözüken Instagram hesabımı takip etmen gerekiyor. Hepsi bu kadar. Bugün iki video yayınlanacak. İkisine de aynı şeyleri yapman lazım. Bu videoda bayağı bir hediye olduğu için kafanız karışabilir. Baştaki hediyeler Casestorm'un hediyesi arkadaşlar. Bu bizim standart her videoda verdiğimiz hediye zaten. Videoya devam. Dünkü bıçak hediyesinin sonucu siz bugünkü ikinci videoyu izliyorken Telegram'da video Instagram story olarak paylaşılmış olacak. Genel bence ilk normal açalım. Sonradan battle'a geçelim. Gözüne kestirdiğin bir kasa var mı? İstediğin herhangi bir kasa. Emerald Raid diyorsun. Yolluyorum bir tane. Hadi bakalım. Hadi oğlum. Çok kötü değil. 8.5. Bu arada arkadaşlar sitede Probable Fair sistemi var. Fairness dediğimiz kısımda bu skin'i niye çıkarttınız? Neden çıktı? Ne için? Her şeyi görebiliyorsunuz. Seni böldüm Kerem. Bir daha söyleyebilirsin. 3.5 kötü oldu. 6. Bence bir tane vuracağız. 3.5. Hadi be oğlum.
6. 18. Bir tane daha vereyim mi? Yok evet. Bana da kötü gibi geldi ya. Kurtaramadık, fark ettin mi? Nerede öder diye düşündüm ama. Bu arada Case Planet'te 8000'lik. Bak 8000 dolarlık kasa açmışım. 8000. Ananı avradını ya. Ne oynamışız. Ne oynamışız ya. Gel o zaman Battle'a kayalım yavaştan. Bu arada 31 online. Şimdi yine sen de istiyorsan söyle. Full bundan mı koyayım? Başka bir şey koyalım mı?
De biraz şansımız var.
Digital Nomad. Tamam.
Onun
Bir koyalım, pahalı oldu. 49 güzel bence. Oyun modu olarak ne istiyorsun?
de alamadım.
4 kişi. LIFO yapalım. Ya hep ya hiç.
Ve
Okey miyiz? 9. Bak bu hala aynı mesela. Bunu da düzeltememişler. Yok abi, bazen çalışmayacakları zaman çalışmıyorlar ya. Bugün bir daha söyleyeceğim onu arkadaşlar. Aklıma gelmişken. 1.80 1.80 1.80. Yani en iyisini çekmeyi başardık. Mükemmeliz ya. Kanka aslında son kasa her şeyi belirleyecek şey. Bu adam elendi. Ömer elendi. Net bir şekilde Ömer elendi ya. Ama Burak şu kasaya bağlı kanka. Her şeyi buna bağlı. Okey. Burak'tayız ya. Çok değerli çektik. Bize ödemedi. 192. Bir daha ya. Hadi bakalım. Hadi oğlum öde. Botlar aynı değil mi? Değişmişler ya. Ömer yaratıcı bir isim. Ben Ömer koyacaklarını düşünmüyordum. Ya Lifo açtık. 34 çektim. Botlar mı döndü? Ne oldu akşam akşam? Oo, oo, oo. Ayıpla. Case Planet ayıpla. Domalayayım bir de. Takım yapsak kazanıyorduk evet hepsini de. Normal açsak da kazanıyorduk kanka. Ben ticketlar bak bizi çok şey yaptı böyle. Kandırdı ticketlar. Evet yanılttı bizi ticketlar. Ticketlar kötü dedik. Ticketlar toparladı mesela. Normal kasa açacağım bu kalan parayla. Yok o kadar değil ya. Adam ama Monster Mashup çıktı. 172 yine yedi. Ömer kazandı bu arada. İzle. Bak geliyor. Ursus Tiger Tooth. Ben Ursus'u istiyorum. Allah. <laughs> Bugün hiç iyi şeyler yaşanmadı. Yine yeniden. Hadi Digital Nomad. Abi bu ne, bu mu var sadece? Şuraya baksana ya. Full avuk ya. Her yer avuk. Allah'ım. 7.62. Ne veriyor bu kasa? 20 verdi mesela. 2 yapalım. 15. Güzel bu. 15. Hadi oğlum. Bu belki iyidir. 15. Hadi oğlum. Son demlerimizdeyiz. 15. <laughs> Kanka 15 veriyorum, 15 veriyor. Aha domalttı. 15. Hadi. Bıçak gelsin. Açamıyorum bile artık iki tane ya. Ama bayağı çevirdi, fark ettin mi?
Evet.
Bayağı çevirdi yani. Bugün bende şans yok ya. Genel olarak hiçbir konuda şansım yok sanırım bugün. Bu Mario neye? Bayağı en kötüsünü çektik. Kasadaki en kötü eşya falan büyük ihtimal. 7. Hadi be oğlum. Yap bir şey. Blaze ananı avradını. O kadar çöp gibi gözüküyor ki o skin. Yani Blaze'in değerli olduğunu fark etmedim. Hadi be. Mario böyle bir şey mi? Değil ya. Griffin. Şey değil mi?
<laughs> Kafası güzel olunca Mario sanıyor bunları da adam. Caseplanet yapma böyle şeyler yahu. Akşam akşam hiç iyi şeyler yaşatmadı bize ya Caseplanet. 10.000 de gem birikti. Şu gemleri de harcayalım. Arkadaşlar bu sonsuz döngüye doğru gidiyor. Vallahi gelmiyor bir şey. Son olsun bu son. Yoruldum, kasa açmaktan yoruldum. Zaten batacağımızı battık. O zaman son kasadan Vulkan'ı vuruyoruz. Hadi gidiyoruz. Son kasadan Vulkan. Ana ne avradını be. Son kasa buymuş. Allah. İyi şeyler olmadı. Bu arada arkadaşlar göstermeyi unutmadan hemen şöyle göstereyim. Sitede 24 canlı destek var. Problem yaşadığınızda yazabiliyorsunuz. En son bir saat önce aktiflermiş. Konuşuyorlar sürekli. İşte birazcık geç olabilir falan filan diye uyarıyorlar. Çünkü saatleri falan filan farklı ya. Ses bile atabiliyorsun adamlara. Hemen şöyle açayım mikrofonu. Ne haber la? Nasıl gidiyor havalar? Böyle atın. Sohbet muhabbet edebilirsiniz. Bir ara bakarlar. Hemen gelin şu gemleri de hemen harcayalım. Buradan böyle geliyoruz arkadaşlar. İster gem kasası aç, ister skin al. Mesela bizim 10.000 gemimiz var. İstersen direkt bakiye falan da alabiliyorsun bu arada da. Abi evet öyle bir detay da var. Onu da göstereyim. Bak baba parayı vurdu. 60 60. 60. <laughs> Burada seviyenize göre evet giveaway'ler var. Mesela 200'e şey alabiliyorum. Mesela bir böyle tek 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 alıyorsun. Join now diyorsun. Evet mesela bak 8 bilet 19'da 8. Yani benim şu an %30 şansım var bunu kazanmak için. Mantıklı baktığımız zaman. Bu arada bakalım ne zaman dönecekler. Merak ettim. Bakayım ne demişim. Böyle sohbet edin arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olup bildirim çanını açmayı unutmayın. Bugün battık. Vallahi Kenan katıldığınız için teşekkürler. Her zaman katlayamayız.